Götürün bu hainleri. Senin sözüne itimat ettim. Kardeş kanı dökülsün istemem dedin. Kalleşlik yapmayız dedin. Lakin yaptığın ihanetin de kalleşliğin de alasıdır.
Hem aile ocağımız hem de obalarımız darmadağın oldu. Abimi götürmekte maksadım onları derleyip toplamaktı. Kan dökülmesine mani olmaktı.
Demek ki senin gözümüze girme gayen, ağabeyin Kılıç Aslan'ı kaçırmak için idi. Lakin bilsen ki o kanı durdurmak için ben neler yaparım. Aramıza fitne sokan hainler olabilir diye sabrettim. Şimdi oğlum Tapar ve askerlerin bu meseleyi açığa çıkarmak için canlarını ortaya koyarlar. Sen bizim gayemize de, o yiğitlerin gayretine de halel getirdin. Ağabeyin ve seni burada tuttum ki isyancılara kapılıp yanlış işe kalkışmayasınız.
Bunu bilseydim ben de böyle bir işe kalkışmazdım.
Benim sana gösterdiğim itimatı sen de bana gösterseydin, vakti geldiğinde öğrenecektin. Lakin sen itimat yerine ihaneti seçtin.
Madem hata etmişim, şimdi boynum kıldan incedir.
Bundan gayrı bağımız kopmuştur Elçin Hatun. Gayrı hürsün. İstersen sen de Kutalmışoğullarına bağlı isyancılara katılıp karşımda dur. Lakin bilinsin ki sabır taşım çatlamış, kılıcım kınından çıkmış idir.